Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zeka küpü açılımı yapacağız. 3 tane zeka küpüm var. 1x1, 3x3, bu da 3x3. Bunu sonra saklayacağım. Tabii ki de. İlk 1x1. Çözülmesi en zor küp. Deneyelim. Gördüğünüz gibi 1x1 böyleydi. Şimdi en 60 TL'lik olan. Bu 0 TL bu arada. Bu da 60 TL'lik. Ay bir dakika. Heh, şöyle. Bir saniye. Hemen çevirelim. Gördüğünüz gibi çok dandik bir şey. Çok kötü. 60 TL olduğu için tabii. Böyleydi. Ve son küpüm. Daha bu seriyi devam ettireceğim tabii ki de küpüm olduğu zaman. Açıyoruz. Bir arms yapalım be. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Kırtasiyeden aldım. Açabilsem. Şöyle sizi görmüyorsunuz. Şöyle kenara koyalım kutuyu. Ve kitabı çıktı. Burada algoritmalar falan gösteriyor. Geldim arkadaşlar. Buradan bir kataloğu çıkıyor. Dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim? İşte şöyle bir şey. Böyle algoritmalar falan var burada. R, R, F, F gibi şeyler yazıyor. Burada da İngilizce bir şeyler yazıyor. Ben İngilizce bilen varsa like atsın. Burada şöyle bir şeyler diyor işte. Bir de bunun arkası da var. Hemen bakalım arkasına da. Şöyle işte. Bunu yapmak için bu algoritmayı kullanıyorsunuz. Bir tane daha algoritma var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane algoritma yapma var. Yani küp yapma. Çözme yani. Gördüğünüz gibi. Böyleydi. O zaman küp açmaya geçelim. Bunu koyayım kenara. Şöyle dursun. Hadi bakalım. Of. Aga. Çok güzel. Tabii ben döndüremiyorum.
Arkadaşlar yani Çin markasının mı bir şeyi? Çince yazıyor herhalde burada. Çin markasının küpü. Çok güzel. Kırtasiyeden aldım bir de bunu. Gördüğünüz gibi bayağı güzeldi. Bayağı güzel yani. Sizin de zeka küpünüz varsa bu videoya like atın. Ve abone olmayı unutmayın. Böyle videolar da gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Zeka küpüyle sevgiyle kalın.